DenizTemiz Derneği, Fethiye Kıyı ve Deniz Merkezi, Fethiye Belediyesi, Deniz Ticaret Odası ve Şoförler Odası işbirliği ile Fethiye Kordon boyunda kıyı temizliği gerçekleştirildi. Temizlik sırasında denizden deniz bisikleti bile çıktı.
Deniz dibinde yapılan temizlik sırasında denizden çıkanlar insanları şaşırtırken en son çıkan büyük deniz bisikleti ise şaşkınlığı bir kat arttırdı. Dalgıç Turgut Alpugan'ın gözetiminde yapılan kıyı temizliğinde Fethiye Körfezi'nde kıyıya çok yakın bir bölgede 6 yıl önce batmış bir deniz bisikleti vinç yardımıyla çıkartıldı. Denize dalış yapan bir dalgıç deniz bisikletini deniz dibinde görünce kordon boyuna vinç çağrıldı. Çok sayıda yabancı turistin yanı sıra vatandaşların da büyük ilgiyle izlediği deniz dibi temizlik etkinliğinde oldukça büyük deniz bisikletine bir dalgıçın yardımıyla halat bağlandı. Deniz bisikleti yılların birikintisiyle birlikte bulunduğu yerden çıkarılırken orada bulunanlar deniz dibindeki kirliliğin boyutunu bir kez daha görmüş oldu. Fethiye Deniz Ticaret Odası Başkanı Şaban Arıkan, insanları bilinçlendirmek için bu etkinliğin düzenlendiğini belirterek, denizlerin sahibi içindeki canlılardır. İnsanlar olarak bizler denize hiçbir atık atmamalıyız. Burada 6 yıl önce batmış bir deniz bisikletini çıkarttık. Eğer denize batan bir şey olursa bunun anında çıkartılması lazım dedi. DenizTemiz Derneği görevlisi Ersin Özer de en geniş katılımlı gönüllü kıyı temizliği organizasyonuna dönüşen kampanyanın Türkiye'deki çalışmaları 2002 yılından bu yana DenizTemiz Derneği TURMEPA tarafından koordine ediliyor. Kordon boyunda kültür merkezi önündeki deniz içinde bulunan yabancı maddeler ve deniz bisikleti çıkartıldı. Bu deniz bisikletini diğer maddelerle birlikte merkezimizde sergileyeceğiz dedi.